Çekme ananı bacını sikeyim çekme. O karıyın amına koyayım çekme. Çekme amına koyduğumun topu çekme. Çekme ananı bacını sikeyim çekme. O karıyın amına koyayım çekme. Çekme amına koyduğumun topu çekme.
<laughs> Bak buna.
Çekme ananı bacını sikeyim çekme. O karıyın amına koyayım çekme. Çekme amına koyduğumun topu çekme.
Gel oğlum gel lan.
Artı seksen olsalar bari.
Biz maksimum iki ayı dörtte kapattık.
Tamam.
Maksimum dört ortalama. Dördün üstünde ortalama yok. Atıyorum. Öyle olsa değil mi?
Adamlar seksen mesai olsa altmış saat yok.
Maksimum öyle olsa işte. Dördüncü ortalaman oldu mu bilmiyorum. İki ayda.
altmış yetmiş iki saat arasında ortalamalar oluyor işte. Altı yirmi dört
Şş, kavga etsenize.
Ben de onu bekliyorum da etmediler üçkağıtçılar.
Şşt. Şşt. Bak şimdi ben onlara yemek atacağım, kapışacaklar.
Maşallah attığın yemek hiç gözükmüyor. Mikroskop falan varsa hani.
Dur bulacak onu. Arkanda mı?